Sünnete uymak demek. Sünnet sahibi olmak demek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dini yolu kendine yol olarak benimsemek demek. Bunun başında ne geliyor biliyor musunuz? İtikat geliyor. Bir insan, bir kişi La ilahe illallah'ın anlamını doğru bilmiyorsa, sakal bırakmış, sarık sarmış, cübbe giymiş, misvak kullanmış, sağ tarafı üzerine böyle yatmış. Bu adam sünnet sahibi olmuyor. Bir adam ibadet ettiği Rabbinin yedi kat semanın üzerinde, göklerin üzerinde, arşın üstünde olduğunu bilmiyor, böyle itikad etmiyorsa, bu adam sünnet sahibi birisi değildir, ehli sünnet birisi değildir. Sünnet bu yani. Bu konular nerede anlatılıyordu biliyor musunuz eskiden? Eski alimler, selef imamları akideyi anlattıkları, Allah'ın sıfatlarını anlattıkları kitaplarına Es-Sünne ismini veriyorlardı. Sünnet budur. Filan kişi sünnet sahibidir dediklerinde onun yani akidesi düzgün birisi olduğunu kastediyorlardı. Bir insan eğer sahih akideye sahipse, fasık birisi de olsa, dış görünümü itibariyle normal insanlar gibi giyinen, yaşayan, eden birisi de olsa, o adam ehli sünnet vel cemaattendir ve sünnet sahibidir. Sakalı olmasa, evet sakalı olmasa bile. Bundan dolayı bir günah işliyor olabilir, bir kusur yapıyor olabilir. Fakat itikadı ehli sünnet vel cemaat itikadındaysa o adam sünnet sahibi demektir. Öbür tarafta da bir adam sakalı göbeğine kadar da olsa, cübbe de giyse, kafasına sarık da sarsa, misvağı da elinden bırakmasa, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarıldığını söylediği işte iki bin tane edebi de sabah akşam devam ettirse, Yüce Allah'ın uluvunu bilmiyorsa bu adam sünnet sahibi değildir. Sünnet sahibi değildir. Bu adam bidat sahibi bir kimsedir. Ehli sünnetin fasıkları Allah'ın velileridir kardeşlerim. Ehli sünnetin fasıkları Allah'ın velileridir. Ehli bidatın abidleri, zahitleri Allah'ın düşmanlarıdır.